17. Özellik: 130 bin Müslümanın katıldığı büyük hac, Veda Haccı. İbn İshak diyor ki, Resulullah Aleyhisselam Zilkade ayına girince insanlara hac için hazırlanmalarını emretti ve kendisi de hac için hazırlandı. Ayşe radıyallahu anha rivayetinde şöyle diyor: Zilkade'nin 25. günü Resulullah Aleyhisselam Ehli Beyti ve ashabıyla birlikte hac etmek üzere Medine'den çıktı. Dipnot: Resul-i Ekrem Medine'den yola çıkmadan önce bir hutbe okuyarak haccın vaciplerini ve sünnetlerini ashabına bildirmişti. İbn Hazm, Medine'den çıkışın bir perşembe günü olduğunu bildirmektedir. Sonra Resulullah Aleyhisselam hac ederek haccın menasikini ve sünnetleri fiilen ashabına öğretti. Arafat'ta insanlara hutbesini irad etti. Sayıları 100.000'i geçen hacılar Arafat Vadisi'ni doldurmuştu. Resul-i Ekrem bu mahşeri kalabalığa hitaba başlamadan önce Cerir İbni Abdullah vasıtasıyla halkın sükunetini temin etti. Sonra hitabete başladı. Sahih-i Buhari'den alınmıştır. Cenab-ı Allah'a hamdü senadan sonra şöyle buyurdu: Ey insanlar! Sözümü iyi dinleyiniz. Bilmiyorum, belki bu seneden sonra sizinle burada ebedi olarak bir daha birleşemeyeceğim. Ey insanlar! Bugünleriniz nasıl mukaddes bir günse, bu aylarınız nasıl mukaddes bir aysa, canlarınız, mallarınız ve ırzlarınız da öyle mukaddestir. Her türlü taarruzdan masumdur. Yarın Rabbinize kavuşacaksınız ve bugünkü her hal ve hareketinizden muhakkak sorulacaksınız. Sakın benden sonra eski dalaletlere dönüp de birbirinizin boynunu vurmayınız. Bu vasiyetimi burada bulunanlar bulunmayanlara bildirsin. Olabilir ki bildirilen kimse burada bulunup da işitenden daha iyi anlayarak muhafaza etmiş olur. Kimin yanında bir emanet varsa onu sahibine versin. Faizin her çeşidi ilga edilmiştir. Lakin borcunuzun aslını vermek gerekir. Ne zulmediniz ne de zulmolununuz. Allah'ın emriyle artık faiz yasaktır. İlk kaldırdığım faiz de Abbas İbni Abdülmuttalib'in faizidir. Cahiliye devrinde güdülen kan davaları da tamamen ilga edilmiştir. İlga ettiğim ilk kan davası da Rebiya İbni Haris İbni Abdülmuttalib'in kan davasıdır.
Dipnot: Peygamberin amcasının oğlu olan Rebi'a İbni Haris, oğlu için süt aramaya Beni Sa'd'a gittiğinde Huzeyl onu öldürmüştü. Bu yüzden Abdülmuttalib oğulları Huzeyl hakkında kan davası güdüyorlar, Arap töresince intikam almak istiyorlardı. Resul-i Ekrem bu hutbesinde Rebia'nın kanının heder olduğunu, artık İslam'da kan davası güdülmeyeceğini ilan etmiştir. Ey insanlar! Bugün şeytan sizin şu topraklarınızda yeniden nüfuz ve saltanat kurmak gücünü tamamen yitirmiştir. Fakat siz küçük gördüğünüz işlerde ona uyarsanız, bu da onu memnun edecektir. Dininizi korumak için bunlardan da sakının. Ey insanlar! İnsanları saptırmak için hürmetli ayların yerlerini değiştirip geciktirmek, küfürde gerçekten ileri gitmektir. İnkar edenler Allah'ın haram kıldığı ayların sayısına uydurmak için onu bir yıl haram, bir yıl helal sayıyor, böylece Allah'ın haram kıldığını helal sayıyorlar. Allah'ın gökleri ve yeri yarattığı günkü yazısında Allah'a göre ayların sayısı 12'dir. Dipnot: Allah katında takdir olunan bu kameri aylar, muhtelif mevsimleri üzerlerinde devrederler. Oruç ve hac gibi kameri aylara göre yapılan ibadetler, bu suretle değişik mevsimlere tesadüf etmiş ve hayatın değişen tüm safhalarına intibak etmiş olur. Bu devri daim o ibadetlerin yıllar geçtikçe senenin bütün mevsim ve günlerine denk gelmesi ve günlerin bu ibadetlerin feyizlerinden kıyamete kadar hissedar olmaları demektir. Binaenaleyh bu tür ibadetlerin Allah indinde belirli olan ay ve günlerini değiştirip geciktirmek hiçbir suretle caiz olmadığı gibi, Resul-i Ekrem'in hutbesinde belirtmiş olduğu gibi küfürden ziyade ileri gitmek demektir. Bunlardan dördü hürmetli aydır. Zilkade, Zilhicce ve Muharrem bunlardandır. Dördüncüsü Mudar'ın ayı olan Recep'tir. Dipnot: Mudar İbni Nezar'dır. Kendisine nispet olunan kabilenin adıdır. Bunlar Recep ayının hürmetine her kabileden daha ziyade riayet ettiklerinden hadiste Recep ayı bunlara nispet olunmuştur. O, Cemadi ile Şaban arasındadır. Ey insanlar! Kadınların haklarına riayet etmenizi ve bu hususta Allah'tan korkmanızı tavsiye ederim. Siz kadınları Allah'ın emaneti olarak aldınız. Onların namuslarını ve ismetlerini Allah adına söz vererek helal edindiniz.
Sizin kadınlar üzerinde hakkınız, onların da sizin üzerinizde hakları vardır. Sizin kadınlar üzerindeki hakkınız, onların evinizin haremine sizin hoşlanmadığınız hiçbir kimseyi almamaları ve açık bir günahı işlememeleridir. Eğer bunları yapacak olurlarsa, onların yataklarını ayırmanıza ve onları hafif şekilde darp ile tahzir etmenize Allah izin vermiştir. Kadınların da sizin üzerinizdeki hakları, her türlü yiyecek ve giyeceklerini temin etmenizdir. Muhakkak ki ben size tebliğ ettim. Siz de bu sözlerimi çok iyi anlayın. Ey müminler! Size bir emanet bırakıyorum ki, siz ona sımsıkı sarıldığınız müddetçe yolunuzu hiç şaşırmazsınız. O emanet Allah'ın kitabı ve peygamberinin sünnetidir. Ey insanlar! Sözümü iyi dinleyip iyice anlayınız. Müslüman, Müslümanın kardeşidir ve böylece bütün Müslümanlar kardeştirler. Din kardeşinize ait olan herhangi bir hakka tecavüz başkasına helal değildir. Meğer ki gönül hoşluğuyla kendisi vermiş olsun. Nefsinize de zulmetmeyiniz. Nefsinizin de üzerinizde hakkı vardır. Allah'ım, acaba tebliğ edebildim mi? Bundan sonra Resul-i Ekrem o muazzam kalabalığa, "Ey insanlar! Yarın beni sizden soracaklar. Ne dersiniz?" diye sordu. Ashab-ı kiram, "Allah'ın risaletini tebliğ ettin, risalet vazifeni ifa ettin, bize vasiyet ve nasihatte bulundun diye şehadet ederiz" dediler. Resul-i Ekrem mübarek şehadet parmağını göğe doğru kaldırıp sonra da cemaat üzerine çevirerek 3 kere "Şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab" buyurdu. İbn İshak diyor ki, Abdullah İbni Necih'in bana anlattığına göre Resulullah Aleyhisselam Arafat'ta durduğunda, "Burası vakfe yeridir ve bütün Arafat vakfe yeridir" buyurdu. Müzdelife'de durduğu zaman da "Burası da vakfe yeridir, bütün Müzdelife vakfe yeridir" buyurdu. Dipnot: Müzdelife'de konaklayacağına işarettir. Sonra Mina'da kurban kesme yerinde kurban keserken, "Burası kurban kesme yeridir. Bütün Mina kurban kesme yeridir" buyurdu. Resulullah Aleyhisselam haccını eda etti ve Müslümanlara hac menasikini gösterdi. Onlara Allahu Teala'nın farz kılmış olduğu vakfe, cımar ve tavaf farizalarını, hacda helal ve haram olan şeyleri öğretti. Bu sebebe binaen bu hacca Haccetül Bela ve Resulullah Aleyhisselam bundan sonra bir daha hac etmediğinden Haccetül Veda denilmiştir.
Haccetül Veda, Allahü Teala'nın "Bugün size dininizi bütünledim, üzerinize olan nimetimi tamamladım, din olarak sizin için İslamiyet'i beğendim. Açlıktan darda kalan günaha kaymaksızın yiyebilir. Doğrusu Allah bağışlayandır, merhametli olandır." Maide Suresi 3 ayet-i celilesinin nüzulüyle bağlanmıştır. Hareket metodundan bahsederken bu son eşiğin üzerinde biraz durarak aziz ve celil olan Allah'ın "Ey Muhammed! Yaratan, insanı pıhtılaşmış kandan yaratan Rabbinin adıyla oku. Oku, kalemle öğreten, insana bilmediğini bildiren Rabbin en büyük kerem sahibidir." Alak Suresi 1-5 kavli şerifiyle başlayan adımları düşünüyoruz. İslam Mekke'de Hira mağarasında Resulullah Aleyhisselam'ın şahsıyla başlamıştı. Resul-i Ekrem dehşetle gözlerini yeryüzüyle gök arasında beliren Cebrail Aleyhisselam'a dikmişti. Cebrail Aleyhisselam da ona "Sen Allah'ın elçisisin, ben de Cebrail'im" diyordu. Ve işte şimdi de İslam yine Hira mağarasının yakınlarında Arafat Dağı'nın kayaları üzerinde tamamlanıyordu. Resulullah Aleyhisselam'ın etrafında bütün Arap Yarımadası'nı temsil eden 130 bin Müslüman vardı. Böyle bir durumda ve böyle bir yerden Resulullah Aleyhisselam Rabbinin vahyiyle dinin bütünlendiğini, Risale'nin tebliğ olunduğunu ve görevinin tamamlandığını bildiriyordu. Bugün size dininizi bütünledim, üzerinize olan nimetimi tamamladım, din olarak sizin için İslamiyet'i beğendim. Evet, İslam'ın sağlam temelleri 23 sene önce Resulullah Aleyhisselam'ın şahsıyla başlamış, o zamanlar bütün Arap topraklarını temsil eden böyle büyük bir kitleyle tamamlanmıştı. Ümmetin bu büyük kitlesi karşısında ilk adım Resulullah Aleyhisselam'ın "İbadet tarzınızı benden alın" sözü olmuştu. Bu söz üzerine bütün ümmet, devesinin üzerinde hac menasikini eda eden Resul-i Ekrem'i görmeye yönelmiş ve bütün insanlar ona iktida etmiştir. Bütün ümmet, Resul-i Ekrem'in Harem-i Şerif topraklarında putperestlik adetlerini ilga ettiğine şahit olmuştur. O zamanların en büyük beşeri topluluğunu bir araya getiren hacda, davanın temel prensiplerinin izah edilmesi gerekliydi. Bu önemli olay için bir araya gelen o muhteşem kalabalığa, Arafat'ta vakfe yapılırken davanın genel prensipleri ilan edilmişti. Bu prensipler şunlardı.
1. Kanların, malların ve ırzların hürmeti, dokunulmazlığı. Bu prensibin İslam'la yeryüzündeki diğer düzenler arasında ayırıcı bir özelliği vardır. Komünizm malları, canları ve ırzları komünizmin menfaati için mübah görmektedir. Kapitalizm de kan dökmekte, malları yağmalamakta ve ırzları mübah görmektedir. Yeryüzündeki İslam varlığının gerçek ölçü ve prensibi, kan, mal ve namusun dokunulmazlığı, korunmasıdır. Yeryüzünde fakir tabakanın daha da fazla ezilmesine neden olan en büyük zulüm makinası faizin haram olması. 3. Yeryüzü ve göklerin üzerine kurulu olduğu İslam'ın ilk prensibi adalet. 4. Kanların ve canların muhafaza edilmesi. Bu yüzdendir ki İslami hüküm kısası öngörmüş, intikam anlayışı kısas anlayışına dönüşmüştür. Bu, aşiretten devlete dönüşümü göstermektedir. Adalet mekanizması faiz hususunda olduğu gibi kan davası hususunda da gözetilmiştir. Bu sebeple Resul-i Ekrem ilk önce kendi ailesinden Abbas İbni Abdülmuttalib'in faizini kaldırdığı gibi yine ilk önce kendi ailesinden Rebiya İbni Haris İbni Abdülmuttalib'in kan davasını kaldırmıştır. Mal ve can güvenliğini sağlayan ve bu iki değeri dokunulmazlık altına alan bir ümmet, medeniyet ve kültürde çok ileri gitmiş bir ümmettir. Ümmete gerçek mutluluğun verilmesi, güvenliğin bu şekilde sağlanmasıyla olur. 5. Putperestliğin tamamen ilga edilmesi. Artık Arap topraklarına putperestlik dönmeyecek, Arap topraklarında putlar görülmeyecektir. Çünkü hak gelmiş, batıl zail olmuştur. Ancak şeytan her zaman insanları Allah yolundan saptırmak için çalışmaktadır. 6. Allah'ın diniyle oynamanın haram kılınması. İslam topraklarına yeniden putperestliğin döndürülmesi hususunda şeytanın rolü bitmiştir. Fakat insanları başka yollarla sapıtmaya çalışır. İnsanların kendi başlarına hüküm koymaları işte şeytanın bu saptırmalarından biridir. Hakimiyet insanların değil Allah'ındır. Hürmetli ayların yerlerini değiştirmek ve onlarla oynamak bu örneklerden biridir. İslam'la cahiliye arasındaki mücadele bu mesele üzerindedir. Hakimiyet ancak Allah'ındır. Allah ancak O'na tapmamızı buyurmuştur. Doğru olan din budur. 7. Erkeğin kadın üzerindeki hakları. Bu konu İslam'ın içtimai düzenini ortaya koymaktadır. İslam'da kadın erkeğe tabidir. Erkekler mallarından sarf etmelerinden dolayı kadınlar üzerinde hakimdirler.
İslam'ın aile mefhumunda kadın erkeğe vakıftır. Kadın açık bir günah işlememelidir. Böyle bir durumda erkeğin yatağını ayırarak hafif şekilde darp ile ve güzel nasihatle kadınını tashir etmesi hakkıdır. 8. Kadının erkek üzerindeki hakları. Kadın kendisini sadece kendi kocasına vakfettiğine göre erkeğin karısının rızkını ve giyimini sağlaması görevidir. Kadınlar erkeklere Allah'ın emanetidir. Erkekler onların namuslarını ve ismetlerini Allah adına söz vererek helal edinmişlerdir. Bu yüzden onlara çok iyi muamele etmeleri ve kadınların haklarına riayet etmeleri gerekir. 9. Ümmetin düsturu iki ana kaynaktan çıkmaktadır ve teşri kaynağı da bunlardır. Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ve Resulullah Aleyhisselam'ın sünneti. Bunlara yapışan hiçbir zaman dalalete düşmez. 10. Ümmetin en yüce rabıtası İslam ve akide rabıtasıdır. Bunun diğer bir adı da İslam kardeşliğidir. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Bütün Müslümanlar kardeştir. Din kardeşi olan birinin herhangi bir hakkına tecavüz başkasına helal değildir. Bu 10 prensip, sayısı 130 bin kişiyi bulan bir topluluğa Resul-i Ekrem tarafından tebliğ edilmiştir. Hiç şüphe yok ki onların da bu emaneti bütün yeryüzüne ve kendilerinden sonra gelecek olan nesillere taşımaları gerekiyordu. Bunun için Resul-i Ekrem o topluluğa tebliğ ettin mi diye sormuş, onlar da hep bir ağızdan evet ettin diye karşılık vermişler. Sonra da Resulullah Aleyhisselam işaret parmağını yukarı kaldırarak şahit ol ya Rab demiştir.